Bismillahirrahmanirrahim. Gönül Damlası Derneği olarak Afganistan'da 2023'te efendim görmüş olduğunuz üzere 3. Mehmet adına İçeri Su Kuyusu Hayratı Çeşmemizin açılışını gerçekleştiriyoruz. Rabbimiz Allah Azze ve Celle bu su kuyumuzu ümmet-i Müslümana hayırlı ve bereketli eylesin. Buna vesile olanlardan ölüsüz burada adı geçen kardeşlerimizden Cenab-ı Allah razı olsun. Merhumumuzun cennet makamları yüksek olsun, ruhu şad olsun. Buradaki halkımızı temiz suya kavuşturduğunuz için Cenab-ı Allah sizleri de hastalıklardan korusun. İnşallah bu sadaka-i cariyenin vesilesiyle oklu hayatlarınızda cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. İnşallah buradaki mağdur halkımızın su ihtiyaçlarını giderdiğiniz gibi dünya ve ahiret ihtiyaçlarınızı gidersin. Buradaki yavrularımızı sevindirdiğiniz gibi Cenab-ı Allah sizleri de sevindirsin. Buradaki halkımızın adına, yavrularımızın adına teşekkür ediyoruz ve şükranlarımızı sunuyoruz. Sağ olun, Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.